Kedi. Tam bir mısır tanrısın ya. Sese bak.
Asıl çocuk. Aa!
Ha, tamam bir, bir video daha çıktı tamam. <laughs> Kedi ısırırken Nurgül. <laughs> Arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz.
Biraz.
Bugün Mostar'dayız.
Evet, bugün Mostar'dayız. Buraya dün geldik. Ama hava erken karardığı için işte saat üç buçuk dört gibi buradaydık.
Yetişemedik.
Turumuzu maalesef bitiremedik. O yüzden e, şimdi erkenden kalkıp görmek istediğimiz, göstermek istediğimiz yerlere gitmek istiyoruz. E, Mostar yapacağız.
Mostar Köprüsü.
<laughs> Ama onun haricinde burası tatlı bir yer. Sadece biraz da böyle terk edilmiş bir havası var. Ama normalde bayağı şey gibi. Küçük ta, ta şey, şirin tatil kasabası gibi bir şey ama çok öyle değil. <laughs> Birazcık tabii her yıkık dökük binalar, viraneler var. Bazı yerler çok güzel, bazı yerler çok kötü.
Biz bu arada nasıl geldiğimizi anlattık mı buraya?
Biz buraya otobüsle geldik. Aslında iki opsiyonumuz vardı, ya tren ya otobüs. Biz otobüs kullandık.
Evet. Diye düşünürken otobüsle gittik.
Aynen.
üç saatten sürdü. iki üç saat diyordu ama üç üç saat sürdü aşağı yukarı.
Zaten yarım saat molaya geçti. üç saat falan sürdü abi.
Yani aynen. Ee, on altı kilometre <laughs> şey otobüs durağı ismi gibi. Bu arada saat sabahın yedi buçuğu.
Evet.
Ee, Mostar'da sıcak bir hava bekliyorduk ama sabah serinliği her şeyde var. Bugün Karadağ'a geçmeyi düşünüyoruz. Otobüs durağına sorduk, otobüs servisine sorduk oradaki çalışana. Ee, bilet satan yere. sekiz dokuz buçuk dedi otobüs kalkışı. kırk bir Bosna marka dedi.
Bu arada nereye gidiyoruz tabii ki de Kotor'a gidiyoruz burada.
Aynen Kotor'a gidiyoruz.
Turumuz öyle.
Evet, şöyle bir manzarayla karşı karşıya kalıyoruz. Hemen şimdi, birazdan. <laughs> Şu Mostar kedisi. Kendisi büyük, kafası küçük.
Ya gerçekten kedileri bile farklı ya. Şeyde gördüğümüz, Makedonya'da gördüğümüz kedilerin hepsi kısa bacaklıydı ya.
Ha, bakın orada bir şey olmuş. Besiziz olmuş.
Aynen.
Bu arada burası UNESCO Dünya Mirası'nda e, gayet korunaklı bir yer ve manzara anlayacağınız şekilde de gayet görsel olarak göz doyuran bir yer aslında.
Tepeye yine bir hal koydum.
Aynen, o tepede gene bir haç koymuşlar.
Aynen.
Ama yer altta olan camiler bizimdir. <laughs>
Ee,
Biraz orta, orta çatma şundan şey yapamıyorum.
alayım.
Teşekkür ederim tatlım. Şeye biraz
Bunun hepsi hediyelik dükkanı burası normalde söylediğim gibi.
aynen hediye dükkanlar. Ee, kafe, Türk kahvesi yapanlar, çay yapanlar.
Aynen.
Şöyle. Şuradan bir manzara. Sabah manzarası da güzelmiş aslında. Sessiz sakin kimse yok ki, sadece biz konuşuyoruz. Gayet güzel oluyor.
Burada eğer Türk kahvesi içmek istiyorsanız ee, Bosna kahvesi demeniz gerekiyor. O zaman gayet Bosnian kahve.
Bosnian kahve. Çoğu ülke burayı fethetmiş, almış ama en son uzun yıllar, beş yüz yıldan fazla bizde kaldığı için daha çok bizim etkilerimiz söz konusu.
Yani
Şöyle
taşlar.
şöyle dizme taşlar tek tek elle
Yol şu şekilde yapılmış. Değil.
düşmeyin kaymayın diye karda kışta.
Aynen. Aynen.
Çıkışı biraz zorlaşırsa da gayet mantıklı görünür bir yer. Ha şurası.
Şey,
Şimdi mevzumuza gelelim. Ah. Bu köprü şöyle. Dünyada yani bu zamana kadar kaç kere yıkılıp e, yeniden yapılmış, kaç kere yıkılıp yeniden yapılmış. İki köyü birleştiren bir köprü aslında. Bir tarafta başka bir köy, bir tarafta başka bir köy. Yani köyün merkezi konumunda olan bir köprü.
bu şey mi yazıyor?
Heh.
Burada hangi ülkenin ne kadar yardımda bulunduğu mu yazıyor?
Ha, bu en son, aynen en son köprü yıkımından sonra <clears throat> UNESCO Dünya Mirası'na alınmadan önce yapıldığında,
Bayağı en çok İtalya bağış yap, şey yapmış, yardım yapmış.
aynen İtalya yakınız ya. Bu de buradaki yakın denize, Adriyatik Denizi'nin karşısında İtalya var.
Bayağı
İtalya gereken yardımı, tarihsel yardımı yapmış.
üç milyon dolar <laughs> kadar çık.
Ne?
Biz de bir milyon dolar vermişiz.
Şöyle rakamlar görünüyor mu? Görünüyor. UNESCO Dünya Bankası, UNESCO ve e, buranın kendi bankası. Türkiye, İtalya, Fransa, e, Avrupa Gelişme Bankası Konsülü.
Ama
Ayrıca Hırvatistan Cumhuriyeti de e, yardım yapmış. Toplamda dört milyon dört, toplamda bir aşağı yukarı beş on milyondan fazla bir yatırım var. Bu köprüye korunması için. Manzara çok güzel. Nehir çok güzel akıyor. Yeşil yeşil. Bayağı yeşil nehir. Şöyle. Şuradan bir akarsuyumuz.
Ee, bir de buranın hikayesi varmış. Onda neymiş hocam?
Ha, hikayesi şu. Şeye, e, evlenme çağına gelen e, hanımefendi ve beyefendilerimiz e, toplaşıp buluşunca diyor ki işte erkek diyor ki ben seni alacağım diyor, işte hanım diyeceğim ben sana diyor. <laughs> Eşim diyeceğim ben sana diyor.
Benimle evlenir misin?
Yani ben evlenir misin diyor. Kadın diyor ki işte benim ben seni evlenirim evet derim ama diyor babam seni bana vermez diyor.
Tamam.
Babam seni bana vermez diyor. Ne diyor peki? İşte sen güçlü olman lazım, büyük baş gütmen lazım, tarla tapana koşturman lazım, bir şey bir şey diyor, anlatıyor işte. Sonra <clears throat> e, adam diyor ki ne yapmam lazım diyor. Tabii bu efsane buradan çıkmamış ama onu, o da ayrı bir şey de. E, ben biraz hikayeleştirdim bu işi. E, diyor ki buranın en yüksek köprüsü neresi? Mostar Köprüsü. Bu köprü yani Star, Stari Most diye geçiyor. Starigrad Most mu öyle bir şey geçiyor buranın eski ismi. Buradan diyor denize atlarsan, şu denize diyorum işte, nehre atlarsan diyor e, sana diyor kızım veririm diyor babası. Bu güç, aynen güçlü olduğunu göster, güçlü olduğunu gösterirsin.
Bayağı da yüksek bir yer yani.
E, ben artık benim sana güvenim tam olur diyor. E, ilk başta tabii ki bir heyecan, bir doğrulukta bir şeyler, bir şey, bir şey, bir şey oluyor ama en sonunda artık kızı çok seven adam atlıyor. Şöyle.
Yani
Bayağı derin. Tabii normalde sığ bir nehir. Çok derin bir nehir değil ama tam burası köprünün yapıldığı yer bayağı bir derin. Şöyle bir anıt taş. doksan üç yılını unutmayın diyor. Şöyle ara sokaklar. Hazır kimse yokken.
yani aslında buraya niye gelirsiniz? Birazcık da ondan bahsetmek gerekirse, yani burası gerçekten bir tarihi mirası olduğu için çok önemli. Güzel manzarası var, keyifli zaman geçireceğiniz bir yer. Tur olarak buraya çok uzun bir süre ayırmanıza gerek yok aslında. Yürüyüş yapabilirsiniz kısa sürede. Burayı gezebilirsiniz. Fotoğraf çekersiniz. Sonrasında burası da biraz o e, şey tepede bulunan kilise gibi, Aziz Aziz Namı Kilisesi gibi.
Aynen.
Hani gerçekten birazcık böyle kafanızı dinleyeceğiniz, kendinize baş başa kalacağınız, böyle suyun sesini dinleyeceğiniz bir yer burası. Ki bence gezerken en çok önemli olan şeylerden bir tanesi de bu.
Buradan geçiş var mı bakalım. Ha.
İnsanın kendine vakit ayırması, kendiyle baş başa kalabilmesi, düşüncelerini toparlayabilmesi. Diğer türlü her şey çok koştur koştur oluyor. Geliyoruz, geziyoruz ve gidiyoruz olmuyor. Oranın bir özümsenme zamanı olması gerekiyor. Ben öyle düşünüyorum en azından.
doksan beş Bosna Savaşı'nı görmüş bina. Heh.
Aynen. Bayağı var ya.
Yıkık. Dökük virane bazı yerler tabi. Eski çağdan kalma değil. Yani öyle çok uzaktan geldik ya.
Ee, müze de var.
Neymiş?
Burada da müze var. Saraybosna'da da müze, müzeler var. Eğer ziyaret etmek isterseniz, e, bu yaşanan savaşta soykırımla ilgili bilgi almak isterseniz e, onlar da gelip gezebilirsiniz.
Şu Yugo arabada burada efsane. Kafeler, kafeler. Dün burada yemek yedik. sekiz mark verdik. Gayet iyiydi aslında tadı. Sadece tuzluydu. Tamam. Hepinize görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Biz de kendimize iyi bakıyoruz inşallah.
Görüşürüz. Bye bye.
<laughs> Görüşürüz. Takipte kalın, beğenin, yorum yapmayı unutmayın. Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz. Görüşürüz.
Bakın.
Dikkat yemekler.